Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Can Yaman'ın karizmatik, çok güzel görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.